Desteklediğiniz yetimle ilgili detaylı bilgiye mi ulaşmak istiyorsunuz? O zaman İHH'nın internet sayfasını ziyaret ederek bağış hesabınızdan sisteme giriş yapabilir, eğer hesabınız yoksa kolayca bir hesap açıp siz de sisteme dahil olabilirsiniz. Karşınıza çıkan bağışçı sayfanızdan Yetim Sponsorluklarınız bölümünü tıkladığınızda desteklediğiniz yetim ya da yetimlerinizin kişisel bilgilerini, eğitim durumunu ve nelerden hoşlandığını öğrenebilir, hatta size gönderdiği mektuplara ulaşıp güncel fotoğraflarından yetiminizle hasret giderebilirsiniz. Bununla birlikte bugüne dek onun için ne kadar yardımda bulunduğunuzu, aksattığınız bir yardımınızın olup olmadığını öğrenebilir, eğer varsa online olarak hemen yardımınızı tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, yetim gülerse dünya güler. İHH, İnsani Yardım Vakfı.